Ya söz diyorum işte ya. Evlatlarımın üstünde diyorum. Daha ne diyeyim abicim?
Kes. Lan oğlum bu kaçıncı söz?
Abi son. Vallahi de son, billahi de son.
Bana bak. Sana 3 gün süre. Ya borcunu ödersin ya da dükkanını da evini de alırım.
Ya abicim, şimdi benim kız var ya bak. Şu Beyoğlu ailesi var ya.
Söyle.
Benim kız bunların oğullarının hayatını kurtardı, tamam mı? Bunlar, bak dur, dur. Bak, bak görüyor musun? Onlar da, al, al, inanmıyorsan al. Vallahi de billahi de bak. Onlar da benim kıza böyle ödül diye bunu vermişler ama kız yırtmış tabii, şey olmuş ama. Vallahi de...
Kes sesini. Yaklaş. Yaklaş. Yaklaş lan! Bir daha bize oyun çekersen gelirim buraya. İşte o zaman seni...
Vallahi geldi, billahi geldi bak. Ama bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Benim kızın hiçbir şeyden haberi yok. Ne olur belli etmeyelim, olur mu? Ben vallahi her şeyi halledeceğim bak. Parayı almıştır, ben alıp size vereceğim. Tamam, tamam. Hoş geldin kızım.
Hoş buldum.
Nasılmış Onur Beyoğlu? İyi miymiş?
Babacığım niye bağırıyorsun? İyi, iyiymiş.
Ayhan kardeş, evin güzelmiş ama inanır mısınız hanımefendi hep biz geliyoruz. Arada sen de gel olur mu?
Evet, evet. Hep siz geldiniz çocuklar ya. Ben de gelirim tabii. Arayı açmayın, yine gelin tamam mı? Başımın üstünde yeriniz var. Güle güle, güle güle.
Babacığım. Baba.
Heh.
Kim bunlar?
Bunlar şey kızım ya, bizim mahallenin çocukları böyle tavla oynar mısın Ayhan amca diye gelmişlerdi. Ben de oğlum saçmalamayın çalışıyoruz falan dedim.
Sen iyi misin?
İyiyim kızım. Nasıl geçti görüşme? Ha, iyi miydi?
İyi. Ay, konuşuruz evde. Tamam o zaman. Hadi, hadi gel.
Tamam kızım, ufacık bir işim var, halledip geliyorum. Bu kadar mı?
Ne oldu? Hani kızın dünyalara bedeldi?
Öyle. Öyle zaten. Kaç para bu?
Tövbe yarabbim ya.
Yok kızım vallahi ya sen en iyisini hak ediyorsun diye sordum. Başka bir şey değil.
Özür dilediler mi peki?
Dilemediler. Niye özür dilesinler? Onur'un bir suçu yok değil mi?
Doğru, doğru. Herkes kendisini onlara siper etmeli çünkü değil mi ablacığım? Unutmuşum.
Çok nazik davrandılar Berna'cığım. Sana da öneriyorum ablacığım.
Bir zahmet ablacığım. Adamın hayatını kurtardın sonuçta.
Evet ama o da benim hayatımı kurtardı Berna.
Ya nereden biliyorsun ya? Sen suyun içinde baygın değil miydin?
Ya ablan öyle diyorsa öyle de kızım sen de Allah Allah ya amma üstüne gidiyorsun her şeyin.
Hem bak işte bizim yanımızda, başımızda. Değil mi? Onur Bey de, ailesi de iyi insanlar belli ki.
Ve de zenginler değil mi babacığım? Ama bak umduğun gibi öyle bir para falan da vermediler. Tüh ne yapsak? Olsun babam üzülmesen bir dahaki sefere de sen önlerine şöyle bir atlarsın olur biter.
Berna, kırıcı oluyorsun ya.
Ben en azından kalbinizi kırıyorum ablacığım. Onlar neredeyse senin boynunu kıracaktı.
Kızım üzüntüsünden söyle. Sen kafayı takma. Boş ver. Seninle ilgili değil.
Biliyorum, tamam.